Hepinize merhaba. Bugün sizlerle bu bordo elbiseyi kombinleyeceğiz. Çeşitlendirmeye ve modernleştirmeye çalışacağız bu elbiseyi. Bakalım nasıl duracak. Şimdi elbiseyi giydim geldim. Bu elbisenin altına benim iki tane çorap görünümüm var. Şöyle ki biliyorsunuz siyah çorabın altından böyle ten görünüyormuş gibi güzel bir detay. Hoş oluyor. Ama ben normalde direkt siyah çorabı giydiğimde öyle bir görüntü olmuyor. O yüzden önce altına ten çorap giyeceğim. Önce altına bu ten rengi çorabı giyeceğim. Sonrasında da bu siyah ten çorapları giyeceğim. Bu ten çorap gördüğünüz gibi çok pürüzsüz parlak bir görünüm verdi. Ama bunun üstüne de siyah ten çorap giyeceğiz. Bir önceki elbise kombinimde sadece siyah ten çorap giymiştim biliyorsunuz. Ama onun rengini bakın çok güzel kırdı. Yani o siyahın sertliğini kırdı. Alttan da ten görünümü böyle çok hoş durduğunu düşünüyorum. Şimdi bunun üstüne de siyah bir kemer takacağım. Böyle gold detaylı. Elbisemiz kemerle de bence çok şık oldu. Şimdi sıra çantada. Çanta olarak da siyah bir küçük çantayı takacağım. Böyle takmayı düşünüyorum. Çapraz takmayacağım. Zaten kemerim var çünkü onun üstüne gelmesin. Kolye olarak da bu gold kolyeyi takacağım. Bence kemerle çok uyumlu olacaklar. Kolyemi bu şekilde taktım. Sıra diğer detaylarda. Bileklik olarak bunu, küpe olarak da bunları takıyorum. Takılarım da böyle görünüyor son görünüş olarak. Bu botları giyeceğim. Botlarımı da giyip geldim. Böyle oldu. Altına bilerek poşet koydum bu arada yere basmamak için. Üstüne ceket olarak da bu füme rengi kabanımı giyeceğim. Kabanımı giydim. Bence son dokunuş gerçekten tüm kombini değiştiriyor. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Bence ceket her şeyin tamamlayıcısıdır. Ayrıca bu kabanlar da çok kurtarıcı oluyor. Kombini ceketten daha çok tamamlayan bir şey varsa o da saçlardır. Saçlarımı da yaptıktan sonra ben şu an hazırım. Siz bu kombine 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarda buluşalım ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.